Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün Victoria iki The Ultimate Mod'la devam edeceğiz. <clears throat> Neredeymiş bakayım benim seviyem? Ah, bölüm bir burada. Hatırlıyorsunuz en son e, Irak'la savaş sebebini e, bitirmiştim. Tek yapmamız gereken dalmaktı. Ve bir şey daha yapmak istiyorum. İran neredesin? Şu süper güçten düşene kadar biraz bu İran'la ilişkileri geliştirsin benim bu arkadaşlar. Çünkü ihtiyacımız olacak ve düşüş olduğu için biraz göç yaptırmak istiyorum açıkçası. Nüfusun azalmaması için faşizme yönlendirdiğimiz yerlerden alacağım biraz da, yani her taraf sorunmuş. Şöyle bakalım. bin altı yüz kişi. Neyse tamam. Düzelir inşallah. Ne yapacağız? Declare war. Evet, çağır bunları da. Tamam mı? Great. Oo, çok güzel. İki müttefiğimiz de savaşa geldi. İran yanında hiç kimse savaşa girmedi. Neymiş? Annex Ekvador. Her neyse bizi ilgilendirmez. Şimdi yapmam gereken şey tabii ki de buradan değil. <clears throat> Neydi lan bu anasını? Tüm şeyin adı. Ha, seferberlik aynen. Milli seferberlik başlatacağım. Evet. Stoklar sona gelecek. Vergileri de arttırıyorum şimdi. Sona dayayacağım yani vergileri, yapacak bir şey yok çünkü bu savaşları kazanmamız lazım. Evet, çıkan seferberlik orduları şöyle gelsin. Yok yok. Ha, direkt aynen. Bir autosave geldi. Geç lan. Tamam. Geri kalanlar da şöyle ilerlesin. Zaten bunda değişen bir şey de olmuyormuş. Mesela paramız da yok. Devam edelim. Hızlı gelin lan.
Ben de gel. Zaten Trakya'da uzun süre bir barışımız olacak. Sen... Ha, tamam iyi. Bir an yenildik zannettim ben burada. Dedim ne oluyoruz? Zaten buradan geçecek ordular da. Tam şuraya hallederler de öyle geçerler. Oha. A B D geldin mi A B D? Daha gelmemiş. Ya hızlı gel ya. Bir kere daha hızlı gel ya. Ha İran. Neredesin lan İran? İran. Heh. İlişkileri arttıralım. Dur. Zaten bunlar yetecektir buradaki savaşı yenmeye. Daha buraya katılmadan buraya gidemiyorlar. Yapacak bir şey yok o zaman. Şuradakilerin üstüne saldırayım birkaç tanesini diyecektim ama yapabileceğim bir şey yok. Neyse hızlandıralım zaten. Oldukça yavaş geçiyor. Aa, Amerika başlamış. Güzel. Sorun yok o zaman. Şu yeni çıkanlar. Canlarım benim. Neyse de oraya destek vermesinler. Şuraya doğru gidip ilerlesinler. Fazla orada savaş skoru kaptırmaya gerek yok zaten. Yenileceğimiz belli. <clears throat> Bir şey sorabilir miyim canlarım benim? Military access verir misiniz bana? Vermezsiniz. Peki ben size verir miyim? Onu da kabul etmiyorsunuz. Ne bonkör çıktınız lan? Pardon, bonkör çıkmadılar. Evet, bir şey vermediler ki bana. Şerefsizler. Sizin de işinize gelirdi. Süper güçten düşmemize birazcık daha var. Şu İran'la bir an önce şey yapmak istiyorum. Neydi onun adı? Böyle kankalık ilişkilerini kurmak istiyorum çünkü ileride bana dalıyorlar. Ve yanlarında şey de geliyor. Bu United Federation of Slav mıdır nedir? İşte Slav devletleri falan da geliyor. Ben girsene şuraya. Ha bu arada evet tamam biz burayı alırmışız. Girin şöyle bakayım.
Aynen. Sen de şöyle git. Tamamdır. Yiyin burada ordularını. Bir ordumuz da burada yiyor. İyi, az kaldı savaş hedefinin tamamlanmasına. Burada da yedik orduları. Ha, burada zaten yeriz. Ha, şuraya doğru git. Amerika gel gel şu Bağdat'ı savunmak bir. Tamam, Amerika işini biliyor ya. E şimdi Türkiye müttefikleri bol olan bir ülke, onu fark ettim. Savaşlar biraz kolay geçiyor. Ama ekonomisi biraz zor. Yani ekonomisini harbiden içine etmiş liberaller. Biliyorsunuz ben aldığım gibi zaten seçim yaptım muhafazakarların kazanacağını görünce ve ben hala şey fabrika falan kuramıyorum. O yüzden faşizme teşvik etmeye çalıştım biraz ama öyle de çok ölen kalan oluyor. Yani daha doğrusu göç oluyor dışarı doğru. Amerika burada ordu yedi. Full ordularını yedi yani bildi. Neyse güzel. Bunlar burayı almaya devam etsin. Biz de orada. Şuradan artık alamadığımız yerleri almaya gidelim. Ha tamam. Zaten iki bölgeleri kalmış. Kuşatma altında olmayan veya kuşatılmayan. E tamam, buradaki ordumuz da gayet rahat rahat öpe öpe kazanıyor. Mesela sen de şöyle bir yardım ver de biraz hızlı bitsin şu savaş. Ha tamam tamam. Beş şöyle. Ya o akıllanmıyorsunuz ki. Şimdi tanklı birlik şöyle şey yapsın. Destek versin. Çünkü tanklı birlikler siege yani kuşatmada bayağı bir iyi. Siz lan şuraya destek verin siz de. Onun dışında yok, bir yetmez buraya. Şuradaki on binlik var ya, tam bu da kuşatmaya gidiyor. Neyse bir gidenler bir gitsin de hele. <clears throat> Aa tamam. İhlakı yaptılar da bu niye gitmedi lan? Ha gitti tamam. Evet, Amerika bizim adımıza savaşı bitirdi. Seferberliği kaldırıyorum ben de. Elimizde kalan orduları da çekelim şöyle. Evet, hiç gazetelere bakmadık. Georgia was fierce we are going. Rusya gelmemizden korkuyor diyor. War between Turkey and Iraq. Evet, savaştan sonra Türkiye ve Irak diyor. Yoksa öncesinde mi diyordu? Her neyse kimse. Çok da sorun değil. Amerika çıktır git. Evet, şimdi gel, gelelim e, fasulyenin faydalarına. İki tane petrol olan yer şey yaptık. Aldık. Biri Musul, biri Mendeli. Musul da bir fabrika kurmayı isterdim tabii ki. Ama şey yapamıyoruz. Kendimiz fabrika açamıyoruz. Muhafazakar Parti de şey seçiyor. Ee, burada korumacılık diyor ama burada serbest ticaret sanırım. Serbest ticaret de değil. Interva, interventionizm. O ne demekse işte. Fabrika açmama izin vermiyor yani. Kısaca. Şunu da düşüreyim de biraz çok kasıyor böyle. Normale dönmeyecek misin? Ha şöyle iyi herhalde. Yo böyle de kötü. Neyse. Iraklıları bastıralım. Sen de bastır. Ermeniler sana ne oluyor? Senden sanki toprak mı aldım? Aslında şimdi fantaziye kaçaraktan bir şeyler yapabilirdim mesela. Şu <laughs> Kürdistan'la Bizans'a toprak verip bunları teker teker yıkmak. Ama boşuna kötü şöhret yapmış oluruz. Gerek yok. Ama güzel fantazi aklımda bulunsun bu. Şimdi ne yapabiliriz? Krizin yaşandığı bölge var mı hiç? Kriz yaşanan bölge yok zaten. Neyse gösterirdi burada. Şimdi güzel bir yol haritası izlemek istiyorum. Şimdi İran müttefiği United Federation of Slavs. Şimdi siz bunların müttefikleri arasında kimler var?
Evet, şimdi siz şunlarla bir savaş nedeni oluşturalım. İlk Georgia'ya da almak istiyorum çünkü bir İran ne tepki vereceğini merak ediyorum şu an. Evet, süper güçten düştüğümüz için bunlarla da aramız kötüleşti. Pardon, kötüleşmedi, sadece şey durdu. Etki alanımıza ekleme durdu. O da normal bir şey. Kaç gün diyor bana? beş yüz gün. Neyse şimdi yani States'e zaten aramız iyi. Biraz da şu United Slaves'lere falan bir şey yapmak lazım. İlişki geliştirmek lazım. Friendly Republic of China. Çin Halk Cumhuriyeti. Bir de normal cumhuriyet mi var burada? Allah Allah, ilginç. Ha, puanımız da kalmamış. Neyse bakalım ilerlesin biraz. Tamam, şunları biraz düşürebilir miyiz diyecektim lakin düşüremezmişiz. Şöyle yapsak. O tamam, güzel. Şimdi düşür. Yalnız Türkiye'yi çok güzel vurgulamışlar. Zengin bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Orta ve fakir yani bayağı sürünüyor yerlerde. Tabii bunda benim de biraz etkim olabilir. Ama gerçekte de böyle yani. Ben gerçekleri söylerim. Gerçekte de böyle. Şimdi siz şuralarda dinlenin. Siz şurada dinlenin. Yani zaten tek tümenim var. Size git. Bunlarda sorun yokmuş zaten. Ya Amerika canım benim. Gidiyorsan git. Gitmiyorsan kal. Ben merak ettim Amerika nereye gidiyor. Acaba şurada bir kriz başlatamaz mıyız? Greece, Cyprus. <clears throat> Evet, infamimiz de geldi. Yalnız şu an gelir. Bayağı iyi yani. Bayağı bayağı iyi hatta. Ha, bu arada şu özel kuvvetlerin yapımı yaklaşık olarak bir kaç yıl sürüyor? bin beş yüz gün kaç yıl? Evet, bir beş yıl falan sürüyor. O yüzden pek bulaşmayacağım bu işe. Onun yerine nitelikli piyade yapalım zaten daha iyi. Ya şu Asya'dan çıksın işte. Kaç? otuz beş duvar çıkacak. Güzel yani, bayağı yükseltmek istiyorum askeri gücümü. Ve şurada biraz da tank çıksın. Tanklar özellikle kuşatma savaşlarında bayağı işe yarıyor. Çok hızlı bir şekilde kuşatıyorlar. Yani şehre alıp çıkıyorlar. Ee, bir şey daha düşünüyordum sanki. Nerede hiç uçak yapmadım ben bu modda. Şöyle Konya'dan bir tane, Basra'dan, Basra mı? Ha aynen, Basra'yı da almıştık. İşte birkaç tane çıkın, bir de bir saçmalık gördüm demin ben ya. Asya, Asya bir tane Afrika yazan yer vardı. Neresi? Antioch yani şey, Antakya. Ulan Antakya'nın neresi Afrika? Neresi? Yani öyle bir saçmalık yapmışlar. Yani bildiğin Asya'da Antakya. Neyse tamam. Sinirlenmeye değmez. Sosyalist şeyin şey akıl kazansınlar. Akıl değil de neydi bunun adı ya? Türkçesi neydi lan bunun? Unuttum. Ha şunun ne yapımıydı lan bu? Ha, construction'ları da kapat bakalım. Sizler kaç güne çıkacaksınız? Aa, bunlara daha çok. Bekleyeceğiz yani. Neyse şu stokları sona çeksek. Tamam. Yarı yarıda anlaşalım. Ha iyiymiş tamam. Yarıda tutabiliriz. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ya niye bu kadar çok kasıyor?
Neyse ben bir şeye bakayım. Neydi onun adı mı? Açık acaba, yine bir ona bakayım. Ya güç tasarrufu da açık değilmiş. Büyük ihtimalle şu şeyler, çubuklar artınca çok kasıyor. Ondan kaynaklanıyor. Yani oyun hızı kastırıyor. Şeyde falan da öyle oluyor biliyorsunuz. Medieval iki çekerken de. Tabii bu kadar düşmüyor da onda. Yine de düşüyor biraz. Neyse biraz şunlara yatırım yapalım da fabrika açsınlar. Tamam. Ya yolu kendim de yaparım zaten de. Onda sorun yok diyeceğim de. Yok lan, önem, önem vermiyorum ben. Ne ara ekledim bunları? Neyse hepsini bir tıkla tutalım o zaman. Ya bunlar bana zarardan başka bir şey yapmıyor ki. Kâr eden fabrikam nerede? Ha, büyüt. Şu da kâr ediyor gibi biraz. Şunlara bak anasını satayım. Kâr eden yer yok. Ben en büyük kârı neyden yaparım biliyor musunuz? Petrol. Ama bir tane kapitalist de gelip aha buldum. Şurada bir kapitalist yetiştir bakayım sen. Nereden çal? Şu Aydın'daki kapitalistten çal. Ha, Musul'da zaten yapmıştık. Mendeli'de mi yapmamıştık? Burada da var. Musul'da da var. E tamam, iyi o zaman, sorun yok. Ha, bunlar aynı bölgeden galiba. Aynen aynı bölgeymiş. O zaman sorun yok. Şimdi şu yeni birimlerin bir yerlere toparlanması lazım. Şuraya doğru toparlanın. yirmi altı askeri gücüm var. Tamam zaten eze eze gireceğiz de buraya. Ve takmayı düşündüğüm bir şey vardı. Azerbaycan müttefiklik yapalım. Ve Kazakistan'la müttefiklik yapalım. Oh, kabul etmiyorlar. Türk Türkiye bunu yapar mı? Türk Türkiye bunu yapar mı? Bakalım şimdi başka Türk. Özbekler. Yok, bunlar da yapmıyor. Türkmenler. Bunlar da yapmıyor. Ha, yani bir Azerilerle mi aramız iyi?
Toplanma yerlerini burası yapmış. Neyse toplansınlar bakayım oraya. Az sonra zaten karıştıracağım ki bunları. Öyle şey yok. Ne bileyim bir yerde tank fazla, bir yerde piyade fazla falan. Sonra dengesiz oluyor. Bir taraf savaşamıyor, bir tarafta şey yapamıyor. Kuşatma yapamıyor. Şimdi endüstrimizi geliştireceğiz biraz. Oo, tamam tamam güzel. Bu dışarıda atom bombası yapabiliyoruz bunda. Vay, Norveç'e bak. İsveç'in eline vermiş be. Bayağı iyi. Öyle şu savaş nedeni bitmeden büyük ihtimalle ben videoyu bitirmem gerekecek. Neyse ben şu savaş hedefinde bir şey belirleyeyim de. yüzde doksana geldiğinde bitireceğim videoyu. Evet, videonun ortasında atlayan arkadaş. Acaba Milisection şey yapıyor muydu? Steam'i çekiyor muydu? Umarım çekmiyordur. Burada yine bayağı para olmuş. Evet tabii şimdi bu paralar iyi güzel de. Borç öde birader. İyi, bayağı azalttım. Evet, yüzde doksan olmak üzere. Ve oldu. Evet. Bölüm Irak'ı aldık. Diğer bölüm pardon, Gürcistan'a gireceğiz. Şimdilik zevkli geçiyor gibi. Neyse. Diğer bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.